Şimdi de gelelim üslü sayılarda basamak sorularına. Sana bir ifadeyi verecek, kaç basamaklı olduğunu soracak. Acaba nasıl yapıyormuşuz, hemen bakalım. Şimdi ben burada demişim ki 10 üzeri n, n artı 1 basamaklıdır. Niye? Hemen ispatlayalım. 10 üzeri 3 demiş arkadaşım. 10 üzeri 3 nedir? 1000 midir? Bu adam kaç basamaklı? 1, 2, 3, 4 basamaklı. Yani kuvvetin bir fazlası kadar basamak sayısı mı oluyormuş? Evet, buradan 4 basamaklı diyorum. Peki şunu da yazsam. 12 çarpı 10'un karesini yazdığımı düşün. Bu nedir? 12 çarpı 100. Hatta bu da 1200 müdür? Evet. Kaç basamaklı oldu? 1, 2, 3, 4 basamaklı oldu. O zaman hani burası 2 ya. 2, 3, 4 olarak sayabilirsin basamak sayısı için. Eğer sadece bir tane 10, 10'un kuvveti varsa, yani yanında katsayı yoksa kuvvetine direkt 1 eklersin. Eğer yanında sayılar varsa hemen saymaya devam edersin. Mesela 7 mi demiş? 7. Bir daha buradan kaç basamaklı arkadaşım? 8 basamaklıymış. 2, 3, 4 basamaklı. 7, 8, 9, 10 basamaklı arkadaşım. Tamam mı? Basamak sorularına da buradan yaklaşacağız. Ve amacımız bakın basamak sorularında hep 10'un kuvveti elde etmek, tamam mı? 10 bulmaya çalışacağız. Şimdi bu sayımız, A sayımız kaç basamaklıdır demiş. Yalnız elimde hiç 10 yok. O zaman biz 10'un kuvvetlerini bulmaya çalışalım. Şimdi nasıl bulalım? Mesela 80 sayısı burada 8 çarpı 10 mu demek? Tamam, ayıralım. 8 üzeri 3 çarpı 10 üzeri 3 mü olur artık? Evet. 125 sayısı da 5 üzeri 3 mü demek arkadaşım? Evet. Hatta 5 üzeri 3'ün karesinden 5 üzeri 6 mı olur? Evet. Öğrendiğin için bak artık tek tek yazmıyorum. Peki sen burada 8'i 2'nin 3. kuvveti olarak yazarsın. 3 de burada var. 3 kere 3'ten 2'nin 9. kuvveti olur. Şu 5 üzeri 6 da yanında olsun. 10 üzeri 3 de böyle dursun. Şimdi 2 çarpı 5'ten yine 10 elde edebilir miyim ben? Elde edebilirim. Zaten amacım 2 çarpı 5'leri bir araya getirip 10 yapmak. Nasıl yapıyorum? 5 üzeri 6'nın yanına 2 üzeri 6 gelirse 10 üzeri 6 olur. Yani şunu ben 2 üzeri 3 çarpı 2 üzeri 6 diye ayırıyorum. Bak kuvvetlerini topladığında 9 yapıyor, yani doğru ayırdık. Yanında 5 üzeri 6'm var ve 10 üzeri 3'üm var. 2 üzeri 3 8'dir. Burası 10 üzeri 6'dır. Yanında da 10 üzeri 3'üm var. 8 çarpı 10 üzeri 9 olmuş oldu. Peki bu adam kaç basamaklıdır? 9, bir de burada 10 basamaklıdır diyorum. Tamam mı? Evet, artık basamak sorularında takır takır çözeceğiz. Şimdi burada da rakamlar toplamı demiş. Allah Allah.
Rakamlar toplamı. Şimdi bir acaba bir basamak sayılarına falan bir baksak mı? 4, 5 mesela buralardan 10 elde edebilir miyiz? 4'ü 2'nin karesi olarak yazarsam ben kare bir de 7 var burada 14 olur. Burası 5 üzeri 8 eksi 1. 5'in yanına 2 üzeri 8 gelmesi lazım 10 olması için. O zaman ben bu adamı 2 üzeri 6'ya 2 üzeri 8 olarak ayırdım. Yanında da 5 üzeri 8'im var ve eksi 1 demiş. 2 üzeri 6 64'tür. Şurası 10 üzeri 8'dir. Eksi 1 diyor. Şimdi bu sayıdan 1 çıkardığımda acaba kaç basamaklı? Şimdi burası nedir? 64'ün yanında 8 tane 0 var. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Oldu mu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bundan 1 çıkarmamı istiyor. Çıkarayım. 1 çıkardım 9, 1 çıkardım 9, 1 çıkardım 9, 1 çıkardım 9, 9, 9, 9, 9. Buradan bir onluk aldığımız için 3 kalmış oldu. Burası da 6 oldu. Bizim sayımız bu olmuş oldu. Şimdi bunun diyor rakamlar toplamı nedir diyor. Kaç tane 9'um var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane 9'um var. Bir de yanında neyim var? 3 ile 6'm var. Bunları toplarsam 8 kere 9 72, 3 daha 75, 6 daha 81 yapıyormuş. Peki böyle tek tek çıkarmadan da aslında bulabilirdik. Bir sayıdan biri çıkardığın zaman zaten sen de fark etmişsindir. Biri çıkardığın zaman bu onun kuvveti kadar 9 gelir sana. Bak 8 ya burası. 8 tane 9 var zaten elimde, tamam mı? 8 tane 9 gelecek derdin. 6, 4, 2 basamak da buradan gelir. 3 ile 6 gelir. Toplardın. Oradan bulurdun. Evet, burada da üslü sayılarda sıralama kısmına geldik arkadaşlar. Bakalım. X, Y, Z sayılarını sıralayınız diyor. Tabanlarım aynı mı benim burada? Aynı. Tabanlar aynıysa çok basit. X'i yazıyorum. 2 üzeri 3 kere 4 12. Y yazıyorum. 2 üzeri 3 üzeri 4 yani 81. Z yazıyorum. 2 üzeri 12 çarpı 3 36. Bak tabanlar aynıysa zaten büyük olan en büyükleridir. Küçük olan da en küçükleridir. O zaman X buradan küçüktür. Z o da küçüktür. Y arkadaşım. Burada ben demişim tabanlar aynıysa üst büyük olan büyüktür. Aynı değilse üstlerinde sadeleştirme yapmaya çalış. Bakalım burada tabanlarımız galiba aynı değil.
Mesela 18, 36, 54 bir şeye bölünür mü? 18'e bölünüyor sanırım 3'ü değil mi? 18'e böldüğümü düşünsem A sayısını 4 gibi düşünüyorum. B sayısını 18'e böldüm. Burası 2 oldu. Yani 3'ün karesinden 9. C sayısı da 18'e böldüm 3. 5 üzeri 3'ten 125. Ben bunları artık sıralayabilirim. A küçük, B küçük, C'ymiş arkadaşım. Bir de şuna dikkat edin. Küçükten büyüğe doğru mu sıralayın diyor mesela. Büyükten küçüğe doğru mu? Test şıklarında çünkü hata yapabilirsiniz. Tamam mıdır? Sıralamayı da bu şekilde yapıyormuşum. Evet, yine gelelim denklem sorularımıza. 2 üzeri x'ten kaç tane var burada? 3 tane var. O zaman ben bunu 3 çarpı 2 üzeri x olarak yazabilirim. Hadi yazdım. Aşağısı 3 üzeri x. Sonracığıma 81 var, 8 var ve 3, 2 var. 81'i 3 cinsinden yazarım. 8'i de 2 cinsinden yazarım. 81'i 3 üzeri 4 desem, 8'i de 2 üzeri 3 desem. Acaba bir işime yarayacak mı bunlar? Şimdi buraya inelim. Burada bak, burası 1 mi? Evet. Bölmede kuvvetler ne yapılıyordu? Çıkarılıyordu. 3 üzeri o zaman 1 eksi x dedim ben buna. 2 üzeri x aynen durdu. Burada da 3 üzeri 4. 2 üzeri 3'ü yukarıya atmak istesem 2 üzeri eksi 3 diye atarım. Şimdi arkadaşım bak çok güzel bir yere geldik. Bu eşitliğin olması için üçlü olanların birbirine eşit olması lazım. İkili olanların da birbirine eşit olması lazım. Yani 2 üzeri x 2 üzeri eksi 3'e eşitse x nedir buradan direkt gözüküyor? Eksi 3'tür. Zaten x'i soruyor. Bak burada da yerine koyduğunda tutmak zorunda. Eksi 3 koyarsan eksi eksiden artı 3 yapar. 1 artı 3'ten 4 yapar. Ne oldu bak 3 üzeri 4 3 üzeri 4 olmuş oldu, tamam mı? Evet. Buraya bakıyorum. Yine biz ondalıklı sayıları onun kuvvet olarak yazmaya çalışsak. Bu adam 2 üzeri 10 üzeri eksi 1 midir? Evet. Bu adam 4 çarpı 10 üzeri eksi 2 midir arkadaşım? Evet. Peki kuvvetleri biz içeriye dağıtabiliyoruz demiştik. Dağıttığımı düşünüyorum. 10 üzeri eksi x artı 1 yapıyor burası. Hatta 4 2'nin karesi yani 2 üzeri 2 ile burayı çarparsam 2x eksi 4 olur. Burası da 10 üzeri eksi 2x artı 4 yapmış olur. Çarpı var arada, pardon. Evet. Şimdi acaba buradan x'i nasıl bulacağız arkadaşım?
Biz az önceki soruda ne dedik? Eşit olması için bunların kuvvetlerinin de eşit olması gerekiyor dedik. O zaman 2'nin kuvvetlerini eşitleyelim. X eksi 1'in 2x eksi 4'e eşit olması gerekiyormuş. Bunu hop böyle atarsam x olur. Eksi 4'ü artı 4 olarak atarsam 4 eksi 1'den 3 olmuş olur. Aynı şekilde onları da eşitleseniz kuvvetlerini yine zaten 3 bulacaksınız arkadaşlar. Buraya bakalım. Burada ne demiş bakın. 11. kuvvet 11. kuvvet. Yani ikisinde de kuvvetler aynı mı? Evet. Biz ne dedik? Eğer kuvvetler aynıysa ve tekse alttakiler direkt birbirine eşittir. O zaman alt tarafları direkt birbirine eşitliyorum. Buradan 2x'i bu tarafa atarsam x olur. Eksi 1 öbür tarafa artı 1 olarak gönderirsem 6 olmuş olur. Eğer tek değil de çiftse bu şekilde arkadaşlar ne dedik? Bir aynen birbirine eşittir bunlar. Bir de birbirinin eksilisine eşittir. Yani gözüküyor mu? 7x artı 10 sağ tarafın eksilisine eşittir. Şimdi ikisini de çözelim. X'i bu tarafa atarsam 6x olur. Onu bu tarafa gönderirsem eksi 6. Buradan x'imiz eksi 1 gelir. Alttakine bakarsam bunu böyle gönderdim 8x. Onu bu tarafa gönderirsem eksi 10 olarak gider eksi 14. Buradan x'im neymiş arkadaşım? Eksi 7 bölü 4. Sadeleştirmemi yaptım. Tamam mıdır? Bak çok önemli bunlar, unutma. Burada ne yapıyorum ben? Bakıyorum. 2 üzeri x 3'e eşit, 3 üzeri y 16 eşit, x çarpı y nedir? Ha. Ben burada size bir kural söylemişim. Demişim ki eğer alt alt 2 adet denklem var ve bunların tabanları aynıysa direkt kuvvetlerini birbirine oranlayabiliyormuşuz. Bir yolu yapalım. Birinci yol diyelim. Burası 2 üzeri x eşittir 3. Alt tarafı da 2'nin altına 2 gelecek şekilde. Şimdi 16 2 üzeri 4 müdür? Evet. 3 üzeri y'yi de üçlünün altına yazdım. Buradan diyor x'in 4'e oranı 3'ün y'ye oranına eşittir diyor. Sen içler dışlar yaparsan x çarpı y 12 gelmiş olur buradan diyor. Tamam mı? Ya da diyelim ki bunu unuttun sen, üzülme. Ben genelde bu yolu değil de şu şimdi yapacağım yolu kullanıyorum. Mesela diyorum ki ben burada taraf tarafa çarpayım. O zaman ne oluyor? 2 üzeri x çarpı 3 üzeri y eşittir 3 çarpı 16. 16'yı da 2 üzeri 4 olarak yazıyorum. Hani az önceki sorularda dedik ya, kuvvetler birbirine eşit olmak zorunda eşitlik olması için. 3 üzeri y 3 üzeri 1'e eşit olmalı. Yani o zaman y buradan 1 olmalı. 2 üzeri x. Yanlış mı yazdık? 2 üzeri x 2 üzeri 4'e eşit olmalı.
3 üzeri y. Tamam, onu söyledik. X de buradan 4 olmalı. Çarpımlarından 4 gelir. Şurada bir hata yaptık. Bakalım. Buna niye 3 bölü y dedik? Bunun kuvveti kaç arkadaşım? 1 bölü y. Niye beni uyarmadın? Evet. 1 kere 4'ten ne olacak? Burası da 4 olmuş olacak. Yani istersen bu şekilde aynı olanları alt alta yaz, kuvvetlerini oranla ya da direkt taraf tarafa çarp. 3'ün kuvveti 3'ün kuvvetine, 2'nin kuvveti 2'nin kuvvetine bu şekilde eşitleyerek de yapabilirsin. Buna bakalım. 1'e eşitse eğer. Biz ne dedik? 3 durum vardır 1'e eşitse. Bunu söyledik başta. Ya dedik birinci durum kuvvet 0 olmak zorunda. X artı 7 0. Sıfırıncı kuvvetler hep 1'di ya. Buradan x'im nedir arkadaşım? Eksi 7'dir. Bir bu var. İkinci durum taban 1'dir. Yani burası 1'dir. 1'in tüm kuvvetleri 1'e eşit olur çünkü. O zaman tabanı 1'e eşitlerim ben. Buradan x'i 3 bulurum. Üçüncü durum taban eksi 1'dir ve kuvvette çifttir. Çünkü eksi 1'in ancak çift kuvvetleri 1'e eşittir. X eksi 2'yi eksi 1'e eşitlersem x buradan ne gelir? 1 gelir. Acaba bu x 1 değeri kuvvetimi çift yapıyor mu ona bakacağım. X artı 7 demiş. Yani 1 artı 7 8. Çift mi? Çift. O zaman bunu da alıyorum. Eğer burası tek çıksaydı buradaki x'imi iptal edecektim. Neler olabiliyormuş? Bakın 3 adet x'imiz olabiliyormuş. A ve B birer pozitif tam sayı. 4A B'ye eşitse A üzeri B de 2 üzeri 32 eşitse B eksi A nedir? Şimdi ilk baktığında karışık bir soruymuş gibi duruyor ama yani verilenleri birbirinin yerine koymayı falan bir deneyelim. Sen mesela burada B yerine 4A demiş. B 4A'ya eşit demiş. O zaman buradaki B yerine 4A yazsam bu adam 2 üzeri 32'ye eşit olacak diyor. Şimdi A'ya 2 vermiş olsam yukarısı 2 kere 4'ten 8 olur. Olmaz. O zaman şu tarafı değiştirmeye çalışalım. 2 üzeri 32. Mesela bu 2 üzeri 2 çarpı 16 mıdır? 32, evet. 2 üzeri 2'yi ben 4 olarak düşünebilir miyim? Evet. 16 da burada dursun bakayım. Şimdi A 4 olsa üst taraf 4A oluyor mu? 4 kere 4'ten 16 oluyor. Bak gördün mü? O zaman A'mız neymiş arkadaşım buradan? 4'müş. A 4 ise B'yi de istiyor çünkü bizden. Yerine yazalım. 4 yazarsan 4 kere 4'ten 16 yapar. B'miz de 16'ymış. Birbirinden çıkarırsan B'den A'yı çıkarırsan 12 geliyormuş arkadaşım.
Evet. Burada bakalım ne varmış? Bak ben bunu da çok kullanıyorum. Yani çok sevdiğim yollardan, yöntemlerden birisi bu. A üzeri 2 bölü 3 diyor. 4 üzeri 4 bölü 3'e eşittir. Buradan A nedir? Şimdi sen A'yı yalnız bırakmak için kuvvetini yok etmek zorundasın. Nasıl yok edersin bunu? Anca 3 bölü 2 ile çarparsan gider bu, değil mi? Gider, 3'ler götürür, 2'ler götürür, gider. Burayı sen eğer 3 bölü 2 ile çarptıysan burayı da 3 bölü 2 ile çarpmak zorundasın. Sol tarafı kaçla çarpıyorsan sağ tarafı da aynı sayıyla çarpmak zorundasın. O zaman burada sol taraf gitti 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 A oldu. Sağ taraf gitti gitti 4 bölü 2'den 2, yani 4'ün karesinden 16 olmuş oldu arkadaşım. Bak çok önemli bir yoldur bu. Çok önemli bir yöntem. Mesela burada onu kullanacağım ben. 2 üzeri A 3 üzeri B'ye eşit diyor. 2 üzeri A bölü B demiş. Arkadaşım bunu B'ye bölmemi istemiş. O zaman ben burayı da B'ye bölüyorum. Yani 2 üzeri A bölü B neye eşit oluyor? 3'e eşit oluyor. Burası 3'müş. Burada da 3 üzeri B bölü A lazım. Yani B vardı ya, A'ya böl. Burayı da A'ya bölmen gerekir o zaman. A'lar birbirini götürür. 2 olur. 3 üzeri B bölü A 2'ymiş. 2'nin karesinden de 4'müş burası. 3, 4 daha ne yaptı? 7 yapmış oldu. Bak bu da güzel ve önemli bir soru bence. Gelelim son sorumuza. Ve 2019 TYT sınavımızda çıkmış gençler. Ne diyor? İnternet üzerinden yapılan 6 turluk bir yarışmanın ilk turuna 1 milyon kişi katılıyor. Her turun sonunda o tura katılan yarışmacıların 5'te 1'i eleniyor. Sadece kalanların tamamı bir sonraki tura katılabiliyor. Buna göre 6. turun sonunda kalan yarışmacı sayısı kaçtır? Şimdi ilk turda elimde 1 milyon yarışmacı var. Her turun sonunda o tura katılanların 5'te 1'i eleniyor. Bunun 5'te 1'inin gitmesi demek, geriye kaç kalması demek? 5'te 4'ünün kalması demek. Bu birinci tur, tamam mı? Sonra bir sonraki aşamada bu kalan ya artık. Kalanın yine 5'te 4'ü devam edecek. Yine aynı şekilde 5'te 4'ü devam edecek. Toplam 6 tur olacağı için bunları 6 defa yazdığımı düşünüyorum. 3, 6, evet. Birinci tur, ikinci tur, üçüncü tur, dördüncü tur, beşinci tur ve altıncı tur. Buradaki toplam yarışmacı sayısını soruyor artık bana. Ben ilkini 10 üzeri 6 olarak yazsam. Burası da 4 üzeri 6 bölü 5 üzeri 6 mı yapar? Evet. Şimdi 10 üzeri 6'yı da 2 üzeri 6 ile 5 üzeri 6 olarak ayırdığımı düşünsem. 4 üzeri 6'yı da 2 üzeri 12 yazsam. Çünkü 2'nin karesinin 6. kuvvetidir. Aşağısı da 5 üzeri 6'ymış. Bunlar gitti. Elime ne kalmış oldu arkadaşım? 2 üzeri 18 kalmış oldu. O zaman neymiş kalan yarışmacı sayımız? 2 üzeri 18'miş. Bu soruyu da bu şekilde hallettik. Anlamadığınız yerler veya başka sorularınız olursa arkadaşlar yorum kısmına bekliyorum. Haydi bakalım, görüşmek üzere.